Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yunan adalarına kapıda vize yani ekspres vize uygulaması beş adayla başladı. Evet arkadaşlar, bu sefer kesin bilgi, Anadolu Ajansı da bir haber geçti. Ee, ayrıca Yunan Konsolosluğu da bir, bunu bir tweet atarak duyurdu. Şimdi bunlardan hepsinden bahsedeceğim ama lütfen önce kanalıma abone olun ve bu videoyu beğenin. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, A A'nın Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'na dayandırdığı haberine göre Türk vatandaşları bazı Ege adalarını ziyaret etmek için ekspres vize verilmesine ilişkin uygulama İstanköy yani Kos, Midilli yani Lesvos, Rodos, Sisam yani Samos ve Sakız yani Chios adaları için otuz Mart itibarıyla başlatılmıştı. Bunu ben zaten daha önceki videolarımda duyurdum. Bunu YouTube'da ilk duyuran benim ve detayları da size aktarıyorum. Aktarmaya devam ediyorum. Başvuru, e, başvuru için gerekli belgeleri de bir önceki videoda anlatmıştım. E, nasıl başvuru yapılacağını da bir önceki videoda anlatmıştım. Bu videoda biraz daha detaylar geldi. Bu detayları aktarıyorum arkadaşlar. Ekspres vize uygulamasından faydalanmak isteyen Türk ziyaretçilerin kendilerinden istenen evrakları başvuru formlarıyla Yunan yetkili birimlerine ulaştırmaları gerekiyor. Şimdi gerekli evraklar adaya geçiş noktalarında yetkili birimlere teslim edilebiliyor arkadaşlar. Ancak girişlerde bekleme yaşanmaması için evrakların ziyaret öncesinde adalar ve Türkiye arasındaki feribot seferlerini düzenleyen seyahat acentalarına teslim edilmesi tavsiye ediliyor. Her bir ada ziyareti için Yunan makamlarınca bir ila yedi gün geçerli olacak bir vize verilecek arkadaşlar. Adalar için alınacak ekspres vizeler sadece bu adalar için geçerli olacak ve Yunanistan'ın başka bir bölgesine geçişte kullanılmayacak. Bunu da yine ilk videolarımda bahsetmiştim. Yani diyelim ki e, Sakız Adası için bir vize aldınız. Bunu Samos Adası için e, kullanamıyorsunuz arkadaşlar. E, ve işte diyelim ki Samos Adası için vize aldınız. İşte Samos Adası'na gidip oradan ne bileyim Sakız Adası'na geçip e, oradan Sakız Adası'ndan dönemiyorsunuz. Yani nereden giriş yaptıysanız e, oradan dönmeniz gerekiyor. E, vize bir ada için, o ada için geçerli oluyor. E, sadece bir geçiş için geçerli oluyor arkadaşlar bu vize ve bu ücret altmış euro. Vizenin ücreti altmış euro oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir özet yapalım. beş ada için kapıda vize uygulaması yani ekspres vize uygulaması. Bunun ismi daha doğrusu ekspres vize. O yüzden bundan sonra böyle diyeceğim. Ekspres vize uygulaması başladı. Yani vizeyi hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz. E, Kos Adası, Midilli, Rodos, Samos ve Sakız Adası arkadaşlar. E, bunun şimdi başvuru için iki yöntemi var. Birincisi işte diyelim ki e, bir Marmaris'e veya işte Bodrum'a tatile gittiniz veya işte e, kapıda direkt Yunan adasına gitmek için e, işte örnek veriyorum Marmaris'e gittiniz ya da Seferihisar'a gittiniz. E, buradan direkt e, bu adaya feribot e, seferi düzenleyen e, firmaya gidiyorsunuz. Ben karşıya geç, ben adaya geçmek istiyorum diyorsunuz ve belgeleri, e, bu belgelerin hangi, ne olduğunu bir önceki videoda bahsetmiştim. Burada tekrar etmeyeceğim. E, Diyorsunuz ki ben e, Yunan adasına geçmek istiyorum. İşte belgelerim bunlar. Eğer sıra yoksa işleminiz hızlıca hallediliyor arkadaşlar. E, bu bir yöntem ama arkadaşlar benim size tavsiyem, yaz sezonu malum çok yoğun oluyor ve işte Ramazan bayramı var, Kurban bayramı var. E, ve tatillerde hafta sonları özellikle çok yoğun olur. O yüzden benim size tavsiyem en az bir hafta önce ya da bir on gün önce bu belgeleri toparlayıp bu adaya feribot seferi düzenleyen firmalara e, göndermek arkadaşlar. E, bunun için e, firmaların internet sitelerine girebilirsiniz. Bunu da yine bir önceki videomda bahsetmiştim. E, adalara sefer düzenleyen e, feribot firmalarının sitesini tek tek saymıştım. O videoyu izleyebilirsiniz. E, onların adresine gönderiyorsunuz. Onlar da sizin için e, o belgeleri Yunan tarafına iletiyor. Onların görevi sadece sizin belgelerinizi Yunan tarafına göndermek. Yani onlar burada aracı oluyor. Hiçbir şekilde onlar bize vermiyor arkadaşlar. E, bunlar e, ekstra yirmi otuz euro civarında ekstra ücret alıyor. Böyle bir şey var ama ben size yine bunu, bunu tavsiye ederim. Çünkü e, oraya gittiğiniz zaman çok sıra bekleme ihtimaliniz var arkadaşlar ve bu ihtimal çok yüksek. E, bu beklemeye takılmak istemiyorsanız, direkt adaya geçmek istiyorsanız benim size tavsiyem bu e, aracı firmalara vermeniz. Onlar sizin için daha öncesinden vizeyi alıyor ve o şekilde e, rahatça geçebiliyorsunuz beklemeden arkadaşlar. E, yoğunluk olacak, çok yoğunluk olacağını şimdiden söyleyeyim. Çünkü talep çok, insanlar çok araştırıyor. Malum siz de bu videoyu izliyorsunuz. Birçok insan merak ediyor. E, o yüzden bir yoğunluk olacak. E, ayrıca dediğim gibi şuna dikkat edin. Yani hangi adaya gidiyorsanız, diyelim ki işte Kos adasına gittiniz. E, o adadan dönmek zorundasınız ve vize yedi, bir ila yedi gün arasında geçerli oluyor. Yani yedi güne kadar geçerli oluyor. E, işte o adada kalacaksanız sizin için e, ayrıca bir konaklama belgesi, şey, rezervasyonu isteniyor. Bu arada belgeler Schengen belgelerine, Schengen vizesi belgelerine göre biraz daha az. E, çok belge yok ama yine bir, bir, birkaç belge toplamanız gerekiyor. Bunları e, bir önceki videoda bahsetmiştim ama en net bilgiyi hangi belgeler olduğunu tek tek onu o adaya sefer düzenleyen feribot firmalarının internet sitesinden bakabilirsiniz. Onları da o siteleri de bir önceki videomda anlatmıştım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım aklınızda soru işareti kalmamıştır. Yine e, soru işaretleri varsa kafanızda sorularınızı bu videomun altına yorum yazarak sorabilirsiniz arkadaşlar. Ya da beni Instagram'dan Tarhan Medya hesabımı takip ederek de oradan iletebilirsiniz arkadaşlar. Ben yanıtlamaya çalışacağım. Herkesin sorusunu yanıtlamaya çalışıyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. E, lütfen kanalıma abone olun. Kanalımın büyümesine yardımcı olun. Size en net, en e, hızlı bilgiyi aktarmaya çalışıyorum. E, bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.